Daha sonra yerleşkemizin Millet Bahçesi, Millet Camisi ile Yüksek Mahkeme binalarını da hizmete alacağız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin artan itibarına yakışır bir eseri böylece Lefkoşa'ya kazandırmış olacağız. Şu noktayı da vurgulamakta fayda görüyorum. Cumhuriyet yerleşkesi Kıbrıs Türk halkının kararlılığının sembolüdür. Burası aynı zamanda haksızlık ve hukuksuzluklar karşısında bir devletin var olma iradesinin tezahürüdür. Türkiye ve Kuzey Kıbrıs'ımızın kader ortaklığının da bir göstergesidir. Bu güçlü temel üzerine inşallah yeni başarılar, yeni eserler inşa edeceğiz. İstiklal ve istikbal mücadelemizi daha güçlü bir şekilde devam ettireceğiz. Kardeşliğimizi bozmaya, aramızı açmaya, bu bereketli topraklara barış ve huzur yerine nefret tohumları ekmeye çalışanlar başarılı olamayacaktır. Yerleşkenin Kıbrıs Türk'ünü daha ileriye taşıyacak kararlara ev sahipliği yapacağına tüm samimiyetimle inanıyorum. Sevginiz, ahde vefanız için her birinize teşekkür ediyorum. Türkiye'nin dün olduğu gibi bugün ve yarın da ihtiyaç duyacağınız her anda daima yanınızda olacağını bilmenizi istiyorum. Türk dünyası ile ilişkilerin güçlendirilmesinden Kıbrıs Türk halkına yönelik haksız izolasyonun kaldırılmasına kadar her alanda desteğimizi çok güçlü biçimde devam ettireceğiz. Bu düşüncelerle yerleşkenin yapımında emeği ve alın teri olan her bir kardeşime şükranlarımı sunuyorum. TOKİ'mizi özellikle tebrik ediyorum. Yerleşkemizin bir kez daha hayırlı olmasını diliyorum. Sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Tekrar görüşmek temennisiyle sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Türkiye Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar açılışımızı kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Ama öncesinde dua yapmak üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Din İşleri Başkanı Sayın Hakan Moral'a mikrofonu takdim ediyorum. Buyurunuz lütfen.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi, şu mekanda senin huzurunda Cumhurbaşkanlığı ve Cumhuriyet Meclisimiz binalarını açılışı için şurada toplandık. Niyetlerimizi kabul eyle. Buraya uzaktan yakından teşrif eden bu güzel birlikteliği, topluluğu bereketli eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu cennet vatanımızın her bir karış toprağını bizlere emanet eden ecdadımızdan sonra, Ya Rabbi, gecesini gündüzüne katıp milletimizin refahı, iradesi, bekası için çalışan, bir adım daha ileriye götürmek için mücadele eden ve bu eserleri bizlere kazandıran, başta Türkiye Cumhuriyeti Devletimizi ve büyüklerimizi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devletimizi ve büyüklerimizi payidar eyle ya Rabbi. Devletimize ve milletimize zeval verme ya Rabbi. Bu güzel birlik ve beraberliğimizi ahiret alemine dek daim eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, cümlemize ömrümüz hitamında bu şekilde hayırlı hizmetler yapabilme fırsatını da bizlere lütfeyle ya Rabbi. Hayırlar fethi için, kötülük ve şerlerin defi için, dualarımızın kabulü için şu güzel meclis binamızda, Cumhurbaşkanlığımızda milletimizin iradesini, bekasını yansıtacak güzel hizmetler yapılabilmesi için, Allah rızası için El Fatiha.
Evet, hazır mıyız? Hazır mıyız? Bu muhteşem eserler Kıbrıs'ımıza, Kıbrıslı kardeşlerimize hayırlı olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, değerli konuklar, Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı yerleşkesi ve Cumhuriyet Meclisi'nin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiştir. Bu güzel eserlerin, eserimizin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, siz saygıdeğer hemşehrilerimize, aziz milletimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Günün erken saatleri itibariyle bu alanda bulunan tüm Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetli hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Hayırlı günler diliyoruz. Sağ olun.